Bitemez. Bırakma terk etme beni Aa, Bu aşk böyle bitemez Bırakma terk etme beni Atma beni ölümlere Atma beni zulümlere Götür beni gittiğin yere Atma beni ölümlere Nere götür beni Gittiğin yere Sensiz ben nefes alamam Buralarda hiç duramam Tek başına yalnız kalamam Senin kokun gözlerim Hep yolların gözlerim Götür beni gittiğin yere Senin götür beni gittiğin yere. İnşallah. Ben <laughs> yani sonra